Dünya malı rızkı varken hiçbir şey yokmuş gibi fakirlerle oturmamaktır. Bu ne demek? Bir yerde birisi fakir fukaraya iftar veriyor. O kimsenin iftar yiyecek, iftar yapacak mali durumu varsa fakir fukaranın iftar ettiği, fakir fukaraya erzak dağıtılan bir yerden gidip iftar etmesi caiz değildir. Eğer yanınızda yiyeceğiniz, içeceğiniz var ise yiyeceği, içeceği olmayanların yanında durup yiyecek, içecek beklemek dilenciliktir. Hatta sufi yiyecek, içeceği olmasa dahi kendisine dilenme kapısını kapatmalı. O ayet-i kerimede içinizden öyleleri vardır ki ihtiyaç sahibidir ama susarlar, istemezler ayeti kerimesinin üzerinde te- tecelli etmesi gerekir. Sufi öyle olmalı ki dışarıdan görenler onu mal varlığı, parası pulu, hali ahvali yerinde görmeli. O kimse kendisini aç, ihtiyacı var, sefil, muhtaç noktasında göstermemeli. Tabiri caizse ot yemeli, dudağında kürdan taşımalı. Aç durmalı, dudağında kürdan taşımalı. Bu işin zor kısmıdır. Bir kimsenin halini arz etmesi haram mıdır? Değildir. Bir kimse ihtiyacını bildirmesi haram mıdır? Değildir. Ama ihtiyacını beyan etmemek, ihtiyacını göstermemek işin en güzel tarafıdır. O yüzden sufilik bir kimseye, bir şeye muktedir olduğun halde kendi dairende kendini muktedir olduğunu göstermemek, gizlemek demek değildir. İnsanlar vardır, paraları vardır, gizlerler. İnsanlar vardır, kendilerince yaşayacak halleri ve durumları vardır, gizlerler. Bunu kendi parasını pulunu saklamak için veyahut da dilenci noktasında durmak için. İnsanlar ona yardım etsin iste, istedikleri için kendisini yokmuş gibi gösterirler. Allah muhafaza eylesin. Sufilik kendisini varmış gibi göstermektir.
Yokmuş gibi göstermek sufi adabından değildir. Allah bizi onlardan eylesin inşallah.